Sevgili arkadaşlar merhabalar. Toplum ve Kültür Ünitemizin ikinci soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda özellikle kültür kavramları üzerinde duracağız. Hadi başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Bu parça aşağıdaki kültürel süreçlerden hangisiyle ilişkilidir? Köyden kente yaşanan göçlerle birlikte gecekondu kültürü diye yeni bir kültür ortaya çıktı. Önceleri ne köyde ne de kentte yaşayan insanların bilmediği bu kavram köyden kente göçün artmasıyla birlikte bireyin köyde kendi bölgesine özgü kültürel öğeleri kentte karşılaştığı yeni kültürel öğeler ile kendinde birleşmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Yani ne artık köylü olabilmiş ne kentli olabilmiş. Bu iki kültürden farklı olarak ne ortaya çıkarmış hocam? Bir gecekondu kültürü çıkarmıştır. İki kültürün etkileşimi sonucunda ortaya çıkan yeni senteze ne diyoruz hocam? Kültürlenme diyoruz. O halde ikinci sorumuza geçelim. Bu parçada sözü edilen kültürel kavram aşağıdakilerden hangisidir? Bir toplumun ortak değerlerini paylaşmakla birlikte gündelik yaşam içerisinde bazı farklı inanç, tutum ve pratiklerle egemen kültürden farklılaşır. Göreceli olarak farklı bir yaşam tarzı geliştirir. Bu durumda aynı müzik zevkini paylaşanlar, dinsel azınlıklar, bölgesel farklılıklar örnek olarak gösterilebilir. Egemen kültürün içerisinde var olan alt birimlere ne diyoruz hocam? Alt kültür diyoruz. Cevap Bursa'dır. Üçüncü sorumuza geçelim. Bu parça aşağıdaki kavramlardan hangisini örneklendirir demiş. Peru'da taksi kullanımı ülkemizden biraz farklıdır. Oradaki taksilerde taksimetre kullanılmadığı için bir taksiyi çevirdiğinizde binmeden önce şoföre adresi söylemek, sonra ücret konusunda pazarlık yapmanız gerekmektedir. Eğer şoföre adresi tam olarak vermezseniz varış noktasında şoförle kavga etmeniz kaçınılmaz olur. Özellikle böyle bir ortama hazırlıksız giden batılı bireyler için bir çaresizlik duygusu söz konusudur diyor. Yani diyor biz diyor Türkiye'den kalktık, Peru'ya gittik. Bizim bildiğimiz gibi taksiler söz konusu değil. Taksi, taksimetre yok. Ne oluyor? Kişiler kültürel bir şok yaşıyor. Bir uyumsuzluk yaşıyor. Bir çatışma yaşıyor. Dolayısıyla bu kültür şokunun cevabıdır hocam. Dördüncü sorumuza geçelim. Bu parçada ifade edilen kültürel süreç aşağıdakilerden hangisidir? Bir toplumun kültürünün toplumdaki bireylere kazandırılma sürecidir. Toplumun değer yargıları, davranış kalıpları, normları bu süreçte öğrenilir. Böylece kültürün yeni kuşaklara aktarılması sağlanır. Hocam neden bahsediyor? Sosyalleşmeden. E hocam kültür konusundayız. E tamam, sosyalleşme demek ne demek hocam? Kültürleme demektir. O halde cevap Ceyhan diyelim ve beşinci sorumuza geçelim. Bu toplum bilimci aşağıdakilerden hangisini eleştirmektedir? Bir toplum bilimci kapitalizmin gücünün sadece malları satmakla değil, aynı zamanda fikirleri ve tüketim alışkanlığını etkileyen ideolojileri de satma yeteneğiyle ilgili olduğunu savunmaktadır.
Adam ne diyor? Egemen güçler, yani A B D gibi süper güçler ne yapıyor büyük ülkeler? Sadece maddi mallarını satmıyorlar hocam. Manevi değerlerini de, kültürlerini de aynı zamanda ihraç ediyorlar. Aynı zamanda bunu da satıyor. Bu neye neden oluyor? Tabii ki kültür emperyalizmine neden oluyor hocam. Altıncı sorumuz gelsin. Yukarıdaki parçada açıklanan kültürel süreç aşağıdakilerden hangisidir? Sanayileşme sürecini çok hızlı yaşayan toplumlarda, bazı gelişmekte olan toplumlarda teknolojik gelişmeler ve değişmeler çok hızlı yaşanmaktadır. Ancak bu toplumlar teknolojik gelişmelere ayak uyduramamakta, sosyal kültürel öğeler de o kadar hızlı değişmemektedir. Sosyal kültürün teknolojik gelişmelere uyum sağlayamaması bir takım toplumsal sorunların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Kültürün hocam neyi vardı? İki ayağı vardı. Maddi ve manevi. Maddi öğe teknolojiktir, araç gereçtir. Burada her zaman hızlı bir değişim olur. İşte manevi olan kısmı, yani değerlerimiz, gelenek örflerimiz, örflerimiz, buna ayak uyduramazsa ne olur? Burada bir kültürel gecikme yaşanır. Burada bir uyumsuzluk yaşanır, bir sorun yaşanır. O halde bunu da açıkladığımıza göre yedinci soruya geçebiliriz. Bu parçada anlatılanlar baskın kültür, alt kültür, kültür şoku gibi kültürel kavramlardan hangileriyle ilişkilidir demiş. Parçaya bakalım. Her toplumda kültür kendi içinde alt birimlere ayrılır ve bölgesel farklılıklar gösterir. Bu kültür toplumun ana kültürü içinde yöresel paylaşılan bir kültürdür. Bununla beraber küçük kültürler varlıklarını sürdürürken kuşatıcı olan ve benimsenen kültürel bir yapı vardır. Örneğin Fransa'da, Almanya'da ya da İngiltere'de birbirinden farklı kültürler bulunsa da bir Fransız kültürü, bir Alman kültürü ya da bir İngiliz kültürü kitlelerce yaşanan, yaygın olarak benimsenen ve yaşanan ana kültürdür. Ana kültür nedir? Toplum tarafından kuşatılan, benimsenen şey nedir? Hocam baskın kültürdür. Bunun alt birimleri nedir hocam? Alt kültürdür. O halde baskın kültürü bulduk. Alt kültürü bulduk ama kültür şoku parçada yok. Cevap da Ceyhan diyelim ve diğer sorumuza geçelim. Ama sorumuza geçmeden önce şurayı da bir güzelce silelim. Tamamını silelim. Bakalım yukarıda tanımlanan kültürel kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bir ülkenin ekonomik ve siyasi çıkarlarının gerçekleştirmek için başka ülkelere uyguladığı kültür politikası nedir? Yani egemen toplumların, egemen milletlerin başka ülkelere ihraç ettiği kültür, kültür baskısı nedir hocam? Kültür emperyalizmidir hocam. Peki bir kültürün başka bir kültürü kendi içerisine eritmesi, onu asimile etmesidir. O da kültür asimilasyonudur. Cevap o yüzden Adana'dır. Dokuzuncu sorumuza geçelim artık. Bu parçadaki açıklama aşağıdakilerden hangisine örnek oluşturur? Bir toplumdaki maddi kültür öğelerinde meydana gelen değişim hızına manevi kültür öğeleri ayak uyduramaması sonucunda oluşan uyumsuzluk hali nedir hocam? Kültürel gecikmedir. Bunu yapmıştık. Bakın devamında ne söylüyor?
Cep telefonu hızla yaygınlaşmakta ancak onu kullanma görgüsü aynı hızla gelişmemektedir. Bunun sonucu olarak da toplu mekanlarda cep telefonuyla yüksek sesle konuşulmaktadır. Maddi kültür ile manevi kültür arasındaki boşluğa, uyumsuzluğa ne diyoruz? Kültürel gecikme diyoruz. onuncu sorumuza geçtik. Parçada açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Yaygın olarak beğenilen, gündelik yaşamda geniş halk kitleleri tarafından benimsenen, belli bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen ve hızlı tüketilen, genellikle halkın çok sevdiği kişiler tarafından ortaya koyulup yaygınlaşan, bundan dolayı da toplumun yakından ilgi gösterdiği, benimsediği kültür nedir hocam? Tabii ki popüler kültürdür hocam diyelim ve on birinci soruya geçelim. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilidir? on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Polonya'dan Türkiye'ye göç etmiş kişiler şu anki Polonezköy'e yerleşmişler. Yerleştikleri zaman bölgede yaşayan Türk ailelerle iletişime geçmişler. Girmiş oldukları bu etkileşim sonucunda bölgede ne Türk ne de Polonya kültüründe olmayan yeni davranış örüntüleri ortaya çıkarmışlar. Bakın Türkler var, Polonyalılar var. Bunların etkileşim yapıyorlar. Bu etkileşim sonucunda yepyeni bir kültür ortaya çıkıyor. İşte biz buna kültürlenme diyoruz hocam. Niye kültürleşme demedik? Burada etkileşim olsaydı, alışveriş olsaydı, her ikisinde etkilenme olsaydı olurdu. Ama burada yepyeni bir kültür ortaya çıktığı için kültürlenme diyoruz. Kültürleme neden demiyoruz? Bu sosyalleşmedir. Kültürel yozlaşma ve popüler kültürde yok. Cevap net bir şekilde Ceyhan'dır. on ikinci sorumuza geçelim. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi açıklanmaktadır? Farklı kültürlerin karşılıklı etkileşime girmesiyle gerçekleşen kültür alışverişidir. İşte buna biz o zaman ne deriz hocam? Kültürleşme deriz. Bakın A ve B kültürleri var. Birbirlerine etkileşiyorlar. Birbirleriyle kültür alışverişi var. Eğer bu ikisinin etkileşimi sonucunda yepyeni bir kültür ortaya çıksaydı kültürlenme diyecektik. Sosyalleşme olsaydı kültürleme diyecektik. Kültürel yayılma ve zaten kültürel çatışma ile ilgili bir durum yok. Net bir şekilde karşılıklı bir etkileşim olduğu için, alışveriş olduğu için cevabımız Ceyhan'dır diyelim ve on üçüncü sorumuza geçelim. Bu parçada aşağıdaki kültür kavramlarından hangisinden söz edilmektedir? Bir kişinin başka bir topluma ait davranışı kendi kültürünü merkeze alarak değerlendirmesi ve ona göre tepki göstermesidir. Örneğin bir Türk'ün Hintlinin inek eti yememesi ve ona saygı duymasını saçma bulması durumunda kişi ne yapmış? Kendi kültürel formlarına göre diğer kültürü algılamıştır, değerlendirmiştir. Demek ki burada ne var? Kültür merkezciliği var. Kendi kültürünü merkeze alır ve ona göre toplumları değerlendirirsen yaptığın şey kültür merkezciliğidir hocam diyelim ve on dördüncü soruya geçelim. Bu cümlede açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir?
Bir kültürün bireyler tarafından özümsenme süreci dikkate alınmaksızın kültürün tehdit ve eylem gücüyle bireylere aktarılmasıdır. Burada isteyerek bir kültürlenme var mıdır? Yok. Ne var? Bir tehdit var. Eylem gücü, bir zorla bir durum var. O halde burada kişiler zorla kültürlenme sürecine girmiştir. Cevap net olarak Ceyhan'dır. Diğerine bakalım, on beşinci sorumuz. Bu parçada anlatılanlar aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Günümüzde gelişen teknoloji, iletişimi kolaylaştırmak ve karmaşayı önlemek için bir takım yöntemler kullanmakta. Böylece ortaya W, web, net gibi kısaltmalar çıkmaktadır. Bu durum teknoloji kullananların gündelik iletişimini de etkilemekte. Özellikle gençlerin benzer şekilde selam yerine seleme, kendine iyi bak yerine kip, naber yerine nebere gibi kısaltmalarla işlevsel sözcükler kullanmalarına neden olmaktadır. Oysa çok daha zengin olması gereken duygu ve anlam dünyaları tersine bir takım kodlarla daraltmaktadır. Samimiyet, içtenlik, sevgi göstergesi gibi görünen duygu ifadeleri aslında standart kalıplardır. Binlerce yılın birikimiyle oluşan dil yavanlaşmakta, konuşma ise giderek gerek insan gerek makine tarafından uygulanabilecek bir dizi talimat haline gelmiştir. Hocam neden bahsediyor? Burada kültürel yozlaşmadan bahsediyor. Özellikle dilden bahsediyorsa dilin yavanlaşmasından, dilin kısaltılmasından, dilin içerisine farklı yabancı sözcüklerin girmesinden bahsediyorsa gideceğin şık lütfen kültürel yozlaşma olsun diyelim ve on altıncı soruya geçelim. Bu açıklamalardan biriyle aşağıdaki kavramlardan hangisi ilişkilendirilemez? Bakalım. Maddi kültür unsurlarının hızla değişmesine karşılık manevi kültürün yavaş olması nedir hocam? Kültürel gecikmedir. Peki bir kültürden başka bir kültüre giren birey uyum sağlamakta şaşkınlık ve zorluk yaşarsa ne olmuştur? Kültür şoku olmuştur. Peki toplum kendi kültürel özelliklerini bireylere sosyalleşme süreciyle aktarıyorsa ne yapmıştır? Kültürleme yapmıştır. Peki aynı toplumdaki değişik sınıf ve gruplar arasında farklı kültürel özellikler görünüyorsa bu nedir? Alt kültürdür. Kültürleşmeden bahsetmemiş. Cevap Bursa'dır. on yedinci soruya bakıyorum. Bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisi örneklendirilmiştir diyor. Mudurnu esnafı aylık anlayışını bugün de sürdürmektedir. Aylık anlayışına göre esnaf her cuma sela ile ezan arasında kapılarının önünde toplanarak hep birlikte bereket ve şükür duası yapıyor. Dua esnasında hep ayakta çalışan demirciler oturuyor, oturarak çalışan diğer esnaf ise ayakta amin diyor. Aylık anlayışında olan bir başka uygulamada orta parası adında yardım amaçlı para toplanmasına ve çıraklıktan ustalığa set kuşanma adı verilen bir tören kutlanmasıdır diyor. Burada ne var hocam? Burada yıllarca kuşaktan kuşağa aktarılan bir aylık geleneği var mı? Var. O halde geleneğe gidecek miyiz? Evet. Ahlaka gider miyiz? Gitmeyiz. Burada bir töre söz konusu mudur? Yani bir töre söz konusuysa o zaman örf de söz konusudur. Çünkü her ikisi de aynıdır. Dolayısıyla her ikisi de birlikte verilemez. Peki bir adetten bahsediyoruz. Hayır, yıllarca devam ettirilen bir gelenekten bahsediyoruz. O yüzden cevap Denizli'dir.
on sekizinci sorumuza geldik. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi adetlere örnek verilemez? Adet neymiş? Bir topluluğun uzunca bir zaman dilimi içinde dışarıdan herhangi bir yaptırım uygulanmaksızın kendiliğinden uymaya, yapmaya alışa geldiği, o topluluk tarafından yapılmasının gerekli olduğuna inanılan davranış kalıplarıdır. Adetler sosyal yaşamın devam etmesinde rol alır, yaptırımı arttıkça örf ve töre haline dönüşüyormuş. Şimdi bakalım hangisi bizim adetlerimiz değil. Nişan ve düğünler vazgeçilmez adetlerdir. Gelinin işte kıyafet giymesi, gelinlik giymesi tabii ki bir adettir. Misafirlere ikramda bulunmak, kahve ikramı olur, başka bir ikram olur, tabii ki adettir. Ama tesbih çekmek bir adet değildir. Herkes çekmiyor. Bu nedir hocam? Görenektir. Başkasından görüp uyguladığımız durumdur. O yüzden cevap Edirne'dir. on dokuzuncu sorumuza geçelim. Bu parçada sözü edilen uygulama aşağıdakilerden hangisini örneklendirir? Anadolu'nun bazı yörelerinde yeni doğan bebekler kundaklanır. Uyuma vakti geldiği zaman beşik denilen tahtadan yapılmış sağa sola doğru sallanan bir yatağa yatırılıp uyutulur. Anne tarlaya çalışmaya gittiğinde bebeğini sırtına bir torba içine koyar ve tarlada çalışmasını o şekilde sürdürür. Bu ne olabilir? Töre midir? Töremizde bu böyle bir şey var. İlla ki sırtıma çocuğu verip çalışacağım diye bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Peki böyle bir adetten bahsedebilir miyiz? Böyle bir adet davranış kalıbı var mı? Yok. Peki ne diyebiliriz? Görenek diyebiliriz hocam. Başkasından görmüş. Annesinden bebeğin kundaklandığını görmüş. Nenesinden bebeğin kundaklandığını görmüş. Beşiğe koyduğunu görmüş. O şekilde de kendisi uyguluyor. Biz buna görenek diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Nişan, düğün, evlenme törenleri, gelin ile damat aileleri arasındaki ilişkiler, yemek yeme, misafirlik şekilleri, büyük ve küçüklerin birbirleri arasındaki ilişkiler aşağıdaki kavramlardan hangisini diyor örneklendirir? Hangisini örneklendirir? Düğünü, nişanı, evlenmeyi hatırlıyoruz değil mi? Neydi hocam onlar? Bizim adetlerimizdi diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.